Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Miranda'dan hepinize sevgiler. Yine bugün <clears throat> biraz değişiklik olsun. Çocukluktan bize aktarılan yükler, problem olarak gördüklerimiz ya da travmalarımız ve bunlardan nasıl kurtulacağız? Kartlar bize ne söyleyecek? Üzerimizde yük oldu olarak gördüğümüz, belki de hiç atamadığımız duygularımız, bir kenara bırakamadığımız, üzerine örtemediğimiz, hep bizimle yürüyen, bizimle yolculuk eden, bizi hiç bırakmayan sorunlarımız, belki de atalardan bize miras olan yükler. Bunlar için kartlar bize ne söyleyecek? Bunun için bir açılım yapalım. Önce Gaia açılımında kullandığımız kartlarla bir bakalım. Bu kartlarımız bize neler söyleyecek? Buradan kartlarımızı seçelim. Şuradan şu kartı almak isterken bu dört tanesi birlikte sanki bana sesleniyor gibi geldi. Evet, dördünü de. Evet. <clears throat> Yükler dedik ya. Bu yükler hep omzumuzda ve bunlar açıldı. O kadar çok zaman zaman kendimizi kurban psikolojisine sokuyoruz ve o kadar çok bu yüklerle yaşıyoruz ki hep sanki herkes ve her şey bizi sırtımızdan hançerledi. Aslında e, bu yüklerin bir kısmı tabii ki atalardan aktarılan yükler. Özellikle büyük çocuksak büyük çocuk bu yükleri çok alıyor ve ailenin sorumluluğunu da üzerinde taşıdığını hissediyor büyük çocuklar genelde. E, fakat e, İmparatoriçe, anne, doğa ana, doğa diyor ki ben hep senin yanındayım. Yani tamam sen üzüldün, ezildin, yoruldun fakat yüzünü bana dön. Bana dönersen ben hep senin yanındayım ve seni her zaman koruyacağım. Koruyacağım, kollayacağım. Ve yıldız, yıldızlar da her zaman parlatacak, ışığını üzerimize akıtacak, aydınlatacak bizi. Aslında Her zaman biz bu yükleri bahsettikçe ya da konuştukça da daha çok bunlar üzerimizde kalıyor. Biraz ana, zamana gelmeliyiz ee, ve şimdiki zamanda yaşamalı, önümüze bakmalıyız. Hani daha önceki videolarda zamanı yarattığımızı, şimdi geçmiş ve gelecek hepsini anda yarattığımızı söylemiştik ya. Aslında bizim zihnimiz her zaman geriye gidebilir. Yani geçmişteki yaşadıklarımıza takılı kalmış olabilir. Fakat kendimizi oradan çekip almalı, kurtarmalı ve geleceğe bakmalıyız. Ana gelmeli, anda yaşadıklarımıza odaklanmalı ve sonrasında kainatın, dünya ananın, toprak ananın, bütün kainatın, yani bütün bütün yıldızların, güneşlerin, sistemin, bütün kainatın bizimle olduğunu fark etmeli ve bunun bizi yönlendireceğini bilmeli, ona güvenmeli, ona yüzümüzü dönmeliyiz. Şimdi e, kozmik kartlarımız bakalım bizim bu yüklerden nasıl arınacağımıza dair neler söyleyecek. Kozmik kartlarımızı da açalım. Aa, iç içe geçti. Kozmos ve üç boyutlu dünyamız iç içe geçti. Ne güzel. Bunu böyle planlamamıştık. Bakın. Hepsi iç içe geçti. Şimdi bakalım. Şuradan sanki bir seslenen kart oldu. Buna bakayım. Aa, gelmekte, gelmemekte ısrar ediyor. Takıntılarımız bunlar işte. Kalıyor orada saplantı halinde. Evet. Bakın aslında çok güzel bir hayat bizimle olacak. Yani pozitif düşünmemiz çok önemli ve imaj etmemiz çok önemli. Yani ben şunu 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 istiyorum. Şu şöyle bir bahçenin içinde olmalıyım. Şöyle bir yola girmeliyim. Ormandayım mesela ya da çiçek bahçesindeyim ve önümde böyle tılsımlı cisimler uçuşuyor. Pırıl pırıl cisimler uçuşuyor ve uçuşurken onlar bana daha aydınlık dünyalar vaat ediyor. Bunları ne kadar imaj edersek, işte neyi imajlarsak, neyi imgelersek onu yaşadığımızı da fark etmemiz lazım. Farkındalığımız artacak. Aslında travmalarımızdan kurtuluş için, bu üzüntülü halimizden kurtuluş için kartlar diyor ki kozmik kartlar, imajla, her şeyi imajla. İmajladığın anda her şey pozitife dönecek. Yani düşünceni değiştir, imajla ve her şeyin değiştiğini göreceksin. Birdenbire aydınlandığını göreceksin. Ve imparator da burada. Ben diyor imparator her zaman kainatın işte yaratıcısıyım. Seni koruyorum, kolluyorum. Bana güven, doğaya güven, bana inan, kainata inan.
Yine arada üzüntülere bizi sevk eden tabii ki duygu hallerimiz, içinden geçtiğimiz farklı farklı haller olabilir. Yani bir, bir gece yarısı oturup yatağımızda ağlayabiliriz ya da e, herhangi bir duygu, izlediğimiz bir film, herhangi bir şey bizi çocukluğumuzda yaşadığımız e, derin duygulara götürebilir. Her zaman tabii ki e, büyüklerimiz, ebeveynlerimiz bizi anlamamış olabilir. Farklı şekillerde çocukluğumuz gelişmiş olabilir. Farklı şekillerde büyümüş, farklı duvarlara çarpmış olabiliriz. Ama e, bu duygu hallerini de zihnimiz bizi sıklıkla itebilir. Ne bileyim, bir film izleriz, bir, bir yerden geçen bir çocuk görürüz, e, yolda gözümüz bir şeye takılır, çağrışım yapar bize, bizi oraya götürür. Sonra tekrar o üzüntülü duygular bizi kuşatabilir. Bunlara izin vermemeliyiz. Bunları dağıtmalıyız. Dağıt diyor. Kozmos'un kartları diyor ki sen bunları dağıt. Bu düşüncelerden, duygulardan, bu labirentlerden çık. Buralardan çık. Bunlardan kurtulacaksın diyor. Yine Kozmos, bir Kozmos ve bir de Gaia kartlarımızdan bir kart alacağım. Bunlar bize ne söylüyor? Kozmos diyor ki dualite var. Dualitenin içindesin. Fakat bu dualite e, seni hani zihninde ikiye, üçe, beşe bölmesin. Yani kararsız kaldığın durumlar muhakkak olacak. Bunları yaşayacaksın. Yani insan diyor hallerden hallere geçen bir varlık ve e, bunun bilincinde ol. Bu konuda aydınlan diyor. Bunun farkına var. Her anımız, her halimiz birbirine uymaz ve sen çalışmaya devam et diyor. Senin yollarını açacağım diyor. Yani ikilemde olduğunda da bu iki yolda e, seni zorlamayacak. Tamam, tıkanıklıklar olabilir. Çocukluktan taşıdığın travmaların seni zorlayabilir. Ara ara onlar hani yolunu kesebilir, seni düşürebilir. Bunlara takılma diyor. Sen devam et. Ben her zaman ne kadar seni düşürmüşsem o kadar da zirveye çıkartırım diyor. O nedenle çalışmaya devam etmelisin diyor ve gücü sana bahşediyorum diyor. Bu kartta da gördüğümüz gibi bütün gücü sana bahşediyorum. Aslında her şey içinde var diyor. İçine, özüne her zaman döndüğünde cevabı bulacaksın diyor. Yine bu çocukluk travmalarımızla ilgili biz Katina'yı çağıralım. Katina nasılsın? Katina, Katina bize bakalım bu konuda ne söyleyecek? Katina'dan destek isteyelim bu konuda. Çocukluk travmalarımızı nasıl e, aşabiliriz? Katina bize ne söyleyecek? Katina'dan kartlar isteyelim. Duygularını isteyelim Katina'nın duygularını alalım. Bakalım bize neler söyleyecek Katina.
Katina diyor ki mektup çıktı, çok ilginç. Yani Katina'dan cevap istedik. Katina bize mektup gönderdi. Bu o kadar ilginç ki anlatamam. Katina da aynı şeyleri söylüyor. Yine diyor ki sen imajla diyor. Zaman zaman tersine gidebilir bir şeyler. Buna takılma diyor. Yani hayatın dengesi diyor aslında bu ters ve düz üzerine kurulu diyor. Zaman zaman diyor bunu hep diyor yaşarız. Fakat bunlara takılma diyor. Ben her zaman sana sesleneceğim. Bir şekilde her zaman seninle iletişim kuracağım ve e, sana yani içinden sesleneceğim. Sen içini dinle, iç sesini dinle, kalbini dinle, içini ferah tut diyor. Yani hayatta karşına çıkan her şey seni bilinçlendirecek, daha üst boyuta çıkaracak, daha üç boyutlu dünyada güçlendirecek, başka insanlarla olan ilişkilerini daha kuvvetli kılacak. Bu nedenle her zaman diyor sen iç sesini dinle, içeriden ben sana sesleneceğim diyor. Evet arkadaşlar, çocukluktan getirdiğimiz travmalarla ilgili, kartlarımızla da ilgili böyle bir bakım yaptık, açılım yaptık. Ee, kartlar bize gerçekten böyle içinden gelen duygularla birlikte seslendi. Bu açılımı da yine izlediğimiz zamanlarda her zaman devreye girecek. Tüm zamanlar ve tüm mekanlar için bu videoyu kaydettim. İzlediğiniz anda işlerliği olan bir video olacak. Miranda hepinize sevgiler. Miranda'dan sevgiler. Miranda sevgilerini yolluyor. Bu arada Katina'dan destek istedik ya. Katina'nın da iç sesi sanki bir anda böyle içimde canlandı. Katina da sizi kucaklıyor. Katina'dan ve Miranda'dan birlikte sevgiler, kucak dolusu.